Kâbe'nin dört köşeli oluşu tesadüf değil. Her köşesi bir yöne bakar. Doğu, batı, kuzey, güney. Çünkü Kâbe sadece Araplara değil, tüm dünyaya, tüm insanlara yön olacak şekilde inşa edildi. Bu şekli ilk olarak Hazreti İbrahim ve oğlu Hazreti İsmail verdi. Sonra Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem zamanında da aynı form korundu. Dört köşesinden üçü kıble yönünü belirler, biri ise Rükn-i Yemani'dir. Cennetten gelen Hacerü'l-Esved taşı işte o köşededir. Kâbe'nin etrafında dönen her kalp tek bir merkeze bağlı olduğunu hatırlar. Allah'a. Kâbe'nin inşa yeri Cebrail aleyhisselam tarafından Hazreti İbrahim'e bildirildi. Kâbe dört köşeli olsa da şekli tam olarak dikdörtgendir. Dört köşe Rükn-i Hacerü'l-Esved, Rükn-i Iraki, Rükn-i Şami, Rükn-i Yemani olarak adlandırılır. Tavaf yönünün saat yönünün tersine olması da kalbin yönüyle ilgilidir. Kalp sol taraftadır.
VerHuda hayır için yayındayız.